Merhaba arkadaşlar. İbrahim Taha markette arkadaşı Kerem'i gördü. Arkadaşı Kerem ile birlikte cipslere yöneldiler bakalım.
Cips.
Market arabamızı da orada bıraktık İbrahim.
Acı Doritos.
İbrahim bir türlü karar veremedi. Bu sefer de Pringles aldı. İbrahim, onların ikisini mi alıyorsun?
Evet.
Tamam o zaman. Evet, İbrahim hızla ilerliyor, oynuyor, oynuyor. İbrahim çok mutlu arkadaşlar. Beni markete getirseler ben de mutlu olurum.
Biskolata. Biskolata.
Tamam. Şuradan da beğendiğini al. Onu da alıyorsan al. Marshmallow var, Haribo var. İbrahim hızla dolduruyor arkadaşlar. İbrahim, ben şu... Bana ne alacaksın bu arada? Ben şu şekerleri çok seviyorum biliyor musun İbrahim?
Sana
Bak bunları.
bunlardan.
Evet.
Ah.
İbrahim, bu arada sen bana ne alıyorsun? Hep kendine, hep kendine.
Bunu.
Hep bana, hep bana olmaz.
Tamam, sana bunu al.
Karpuzlu sakız. Teşekkür ederim Mentos.
Bir de şunu.
Teşekkür ediyorum İbrahim.
Bir de bundan.
Jelibonlar da çok güzel İbrahim. Baksana anneciğim. Bırakma, bırakma, elinde kalsın anneciğim, düşürme.
Onu sonra al. Elime sığmaz.
Evet arkadaşlar. Tamam, onu da al. Onu mu istiyorsun? Tamam, hadi. Bakalım diğer reyona geçelim. Sola dön anneciğim, bu tarafa.
Bunu acılısını içtim ha.
Acılısını mı içtin?
Evet. Şalgam.
İbrahim şalgam içecekmiş arkadaşlar.
Ama bu acısız.
<laughs> İbrahim acılı köfte yiyorsa acılı şalgamı da içer.
Acısız.
Acılı mı arıyorsun anneciğim? Leys aşkına İbrahim. <laughs> İbrahim hiç elinden bırakmıyor. Tamam o zaman İbrahim, bu kadar yeterli, hadi.
Bir sürü cips aldım.
Hepsini cips yaptın. Hepsini. Tamam arkadaşlar, bu kadar bugünlük bu kadar yeter. <laughs> İbrahim'e afiyet olsun.